Merhaba arkadaşlar. Bahçemizde bol bol semizotu var. Böyle salkım salkım. Bunları biraz kurutacağız. Bir de turşusunu yapacağız. Bunları size nasıl turşu yapıldığını göstereceğim. Böyle çekiyoruz. Biraz bıraktım büyüsünler diye yine. Tabii ki öbür diğer otlar da büyüdü bu arada. Şimdi bunları temizlemek lazım. Semizotlarını ayrıyeten çekelim.
Otların çoğunu temizledi bu arada babaannem arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle baştan sona kadar. Bir şu küçük kısım kaldı. Bir de şu görmüş olduğunuz yerler kaldı.
Semizotlar olgunlaştınca yine biraz rahat hareket ediyor. Tabii ki bu arada domateslerin sınırını vurup bağlıyor. Bunlar da var. Pişmiyor zaten. Birkaç saat. Sabahtan altı yedi saat çalışıyor. Bak patlıcanlarımız da bayağı olmaya başladı. Bunları budamayı da size göstereceğim. Başka bir videoda. Dikimli falan. Bu arada güneş batımımız, manzaramız harika. Yerimiz harika. Muhteşem bir doğa güzelliği.
Kökten kopartıyoruz bu arada arkadaşlar semizotlarını.
Çıksana, çık, çık. Sonra alıyorum. Aslında sabah daha güzel oluyorlar. Akşama kadar biraz, ama sabah çektiklerimi temizledim. Semizotlarımızı turşu koymak için temizliyoruz. Önce bu kaba yapraklarını, yani dal diplerindeki büyük yaprakları alıyoruz. Çünkü bunlar turşunun içinde kaldığı sürece bunlar önce bozuluyor. Bozulunca da turşuyu bozuyor. Bunları alıyoruz. Sonra yemek yiyeceğimiz servis boyu dalları güzel körpe yerlerinden koparıyoruz. Bunlar dip yaprakları yine atıyoruz. Uç kısımlarını güzel alıyoruz. Böyle servis boyu. Çıtır çıtır elle, bıçakla olmuyor. Bu boyda böyle. Bunları temizliyoruz. Sonra turşumuzu kuracağız. Bol suyla yıkadıktan sonra süzdürdüm. Süzdürdükten sonra böyle e, şişeme altı yedi diş sarımsak yapıyorum. Altına koyuyorum. Sonra bunları böyle dolduruyorum içine.
Hafifçe bastırarak sıkıştırıyoruz. Çünkü iniyor. İn, inince de boşluk kalıyor. Tabii ki ellerimiz bu arada yeşilleniyor. Bunları temizlerken. Bunun en önemli şeyi temizlemesi. Kalın yapraklarını gösterdiğim gibi alacaksınız. Uçlarını alacaksınız. Kalın sopalarını alacaksınız. Sarımsak altında kaldı mı yetiyor. Çok fazla sarımsak kullanmıyorum burada. Çünkü kavur, kavurma yaptığımız zaman çok sarımsaklı güzel olmuyor.
Sarımsak koymamız peki ne işe yarıyor? Altına.
Turşunun şeyi sarımsaktır. Sarımsaksız turşu olmaz. Ama çok öteki turşular kadar da fazla güzel olmuyor. Sıkıştırabildiğim kadar sıkıştırıyorum. Çok ezdirmeden. Çünkü çok ezilince de çabuk çürüyor. Bir de büyük yapraklarını al- almazsan onlar da çok çabuk çürüyor. Şimdi bu kadar yeter. Hazırladığımız suyu boşaltacağız üzerlerine. Tencereme beş litre su koydum. Bir bardak kaya tuzu döküyorum. Semizotu turşusu için. Bir kaşık beş litreye çorba kaşığını tam doldurmamak şeyiyle limon tuzu koyuyorum.
Yarım bardak şeker koyuyorum. Asit yapmasın yine. Sonra bu beş litreye bir bardak da sirke koyacağım. Ama bunu kaynatıyorum. Bunlar eriyor. Ondan sonra sirke bu soğuduktan sonra sirkesini katıp semizotu bidonlarına boş dökeceğim üzerlerine. Yavaşça döküyoruz hazırladığımız. Su, soğuk olacak tabii ki. Sıcak su salatalarda kullanıyoruz.
Doldu bile.
Bunun burası böyle olduğu için şey yapmıyorum. Üstüne başka bastıracak bir şey kullanmıyorum. Böyle sıkıca kapatıyorum ağzını. iki üç gün sonra bir açıp havasını alıyorum. Afiyet olsun.